<laughs> Şimdi bir e, cümleni hatırlıyorum. Biri demiş ki sana, bir arkadaşın ya da bir e, röportaj yapan biri, e, İstanbul'da biz Boğaz'ı bekliyoruz. E, sen de demişsin ki burada da Anıtkabir var. <laughs> Biz de onu bekliyoruz. Onun da birinin beklemesi.
Benim çok sinirimi bozduğu için söyledi tabii ki yani.
Hakikaten böyle bir cümle mi? Niye, niye öyle bir şey?
Ee, yani bilmiyorum işte Ankara'da ne işin var senin? Gelsene bak işte burada Boğaz var.
Ha, herkes öyle takılıyordur değil mi? Evet.
Ee, evet yani Boğaz var da sen yani o Boğaz'ı belki yani ayda üç kere ya da dört kere görüyorsun. Yani seni o Boğaz'ı göstermeye imkan sunmuyor ki o şehrin olan da sözünü dinlediğiniz adamlar tarafından da sorgulanmaya başlayınca o zaman siz biraz daha karakter konusunda geriye çekilip biraz daha göstermeci bir şekilde oynamaya başlıyorsunuz.
Hmm.
Yani Behzat Ç'nin üç yılki sürecine baktığınız zaman oyuncular üzerindeki oynama biçimiyle ilgili bu değişim sürecini mutlak surette görebilirsiniz zaten.
Bitti ne his- Ha, onu soracağım.
Keyfimizi kaçırdılar yani.
Bitti ne hissettin?
Ee,
Biz üzüldük.
e, şöyle söyleyeyim, ben hiç üzülmedim. Ee, e, çünkü üç yıl boyunca her hafta e, evlerine bir şekilde konuk olmak için kendimizi zorladık biz.
E, zorladın mı?
Ee, önce e, ya o zorladık, niye öyle söylüyorsunuz?
Zorladınız mı? Emin değilim yani.
Saat sekizde başlayan bir iş ona geldi, onda başlayan bir iş on bire geldi, on birden sonra yaş sınırı konuldu vesaire vesaire.
Ha, o anlamda ha. Okey.
Bundan bahsediyorum yani zorladık dediğim yani sabah birde de olsa zaten biz o işi orada yapmak için gece gündüz yine çekecektik.
Ha, anladım. Peki. Şimdi evet, okey.
Ee,
Blurlanmalar oldu. Minik minik sansürler oldu. En çok bipli e, dizi değil mi o? Bip hani.
E biraz öyle tabii ki yani suçluların içerisinde yaşayan bir adamın yani beyefendi diye konuşması mümkün olabilir mi?
Evet.
Ne kadar inandırıcı olabilir ki bu?
Evet.
Yani mevzumuz eğer inandırıcı ve dünyaya da inandırıcı bir dünya kurmaksa e, bunu öyle yapamazsınız ki.
Hmm.
Yani bu, bunu da o gözle bakmak gerekiyor. Başka bir gözle baktığınız zaman zaten yani anayasaya da başka bir gözle baktığınız zaman yani, ooo neler yapabilirsiniz yani.
Doğru. Doğru.
O bir iyi niyet gurur duyabilirdiniz siz.
Dolayısıyla zor. Hmm.
Ee, ve biz de sanırım çocuklarla beraber bu haklı gururu duyuyoruz. Ama Behzat Ç. bitmedi tabii ki yani.
Tabii canım, herhalde.
Ee, geçen gün Serdar Akar'la konuşuyoruz, sohbet ediyoruz yine. Ee, Serdar abi dedim yani televizyonda Behzat Ç. bitti ve hakikaten yani bizim televizyonda e, özgür bir söylem içerisinde olmamız çok güç. Sebebi de çok açık yani. Televizyon kanalları yeterince özgür kanallar değil yani. RTÜK denilen bir hikaye var.
RTÜK mevzuatı var, ona hepimiz yani bir şekilde, evet, ona göre hak.
Ee, evet. Bu mevzuata göre hareket etmek zorundasınız.
Evet.
Ee, ve o yüzden de zaten e, bizim orada istediğimiz işi yapmamız mümkün değil. Ama süpermarketlerde dedim sekiz salonlu on salonlu sinemalar var yani.
Evet.
Bütün bir yıl bir salonu bize Tahsis etsinler. Biz her yıl yani bir tane Behzat Ç. filmini o salonlara.
Her yıl mı mesela, her ay böyle bir şey olacak gibi mi?
Yani ya o yıl içerisinde her aydan bahsediyorum.
Her ay.
Yani ayda bir tane Behzat Ç'yi çekelim.
Bence müthiş proje bu.
Hani o sinema salonlarında e, seyirciyle buluşturalım. Ya bu da bir ritüel olsun. Nereye gidiyorsunuz? Behzat Ç'ye gidiyoruz diye sinema salonlarına gelsinler.
Ve sansürsüz tabii.
E haliyle, haliyle yani sahne nasıl e, sansürsüz olması gerekiyorsa
Tabii. Dolayısıyla zorla konuk olundu diye e, başladık. Gelsinler bu sefer konuk olarak, değil mi?
e, şimdi bize konuk olsunlar. Yine paylaşımımızı yapalım tabii ki.
E, olacak mı böyle bir şey gerçekten? Yani bu sadece fikir mi yoksa uğraşılıyor mu bu şey için?
Vallahi e, e, yani e, Serdar abi en son geldiği zaman, son bölümü çektiğimiz zaman bu konuyu oturduk konuştuk kendisiyle. Tabii Serdar abi Tarkan'la da konuşacaktır, e, dizinin yapımcısı.